Merhaba kıymetli izleyiciler. Bugün sizlerle aile danışmanlığı nedir? Aile danışmanlığından hangi alanlarda faydalanabilirsiniz? Bireysel danışma ve aile danışmanlığı arasındaki farklar nelerdir gibi soruları yanıtlandırmak üzere karşınızdayız. Evet Büşra Hocam, ilk olarak aile danışmanlığı nedir sorusuyla başlayalım.
Peki, aile danışmanlığı aile içerisinde yaşanan sorunları çözüme kavuşturabilmek için aile üyelerinin tümü, bir kısmı ya da biriyle yapılabilen danışmanlık türüdür. Burada anlatmak istediğim şu: aile danışmanına aile üyelerinin tümü hep birlikte de gidebilir, bireysel olarak da aile danışmanına başvurulabilir. Aile danışmanlığında amaçlanan aile üyelerinin problemlerinin farkına varmalarını sağlamak, aile içi ilişki, iletişim sorunlarını anlamak, aile üyelerinin birbirlerinin istek ve ihtiyaçlarını görebilmelerini sağlamak, aile sisteminin yakınlaşma, uyum ve denge içerisinde yaşayabilmesini kolaylaştıracak müdahalelerde bulunmaktır. Peki Merve Hocam, ben de size bir soru yönelteyim. Biz aile danışmanına ne zaman gitmeliyiz? Yani hangi sorunları yaşadığımızda aile danışmanından faydalanabiliriz?
Ben bu soruyu yanıtlarken göz önünde bulundurulması gereken bir noktaya değinmek istiyorum. Günümüz toplumlarında evlenme oranlarının azaldığını, evlenme yaşının yükseldiğini ve boşanma oranlarının da gittikçe arttığını görmekteyiz. Aile danışmanlığından ise evliliğe hazırlık sürecinde, çift ve evlilik ilişkilerinde yaşanan uyum sorunlarında, çiftlerin ailelerinden kaynaklanan sorunlarda, aldatma, aldatılma, iş, özel hayat dengesizliği, boşanma ve boşanma sonrası destek sürecinde, çocukla ilgili sorunlarda, örneğin okulla ilgili sorunlar, ergen depresyonu gibi daha birçok alanda aile danışmanlığı hizmetinden faydalanabilirsiniz. Büşra Hocam, son olarak herkesin de merak ettiği bireysel danışmanlık ve aile danışmanlığı arasındaki farklar nelerdir acaba?
Evet, bizim günlük hayatta da sıklıkla karşılaştığımız sorulardan bir tanesi de bu. Aile danışmanlığıyla bireysel danışmanlık arasındaki farklardan kısaca bahsetmem gerekirse, aile danışmanlığının konusu bireyi tek başına değil, aile sistemi içerisinde ele aldığı için diğer psikoterapi ekollerinden ayrılmaktadır. Ne zaman ki bireyin sorunları ailenin yaşadığı sorunlara dönüşme eşiğindeyse artık bu sorunlar aile danışmanlığının kapsamına girmektedir.
Aile terapisi seansları bireysel olarak değil, tüm aile üyelerini ele alarak yapılır. Yani burada anlatmak istediğim şu. Aile danışmanına kişi bireysel olarak başvursa dahi seanslar sırasında kişinin bireysel problemlerinden daha ziyade o kişinin ailesiyle yaşadığı problemler ele alınmaktadır. Yani aile danışmanlığı sorunları bireysel değil, daha bütünsel yaklaşımla ele almaktadır.
Evet kıymetli izleyiciler, umuyoruz ki faydalı bir yayın olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.